Merhabalar sevgili arkadaşlar. sekizinci denemenin soru çözümüyle sizlerleyiz. Hemen başlayalım zaman geciktirmeden. Peki ne diyor arkadaşlar? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Şimdi bakın, kurum kuruluş adları arkadaşlar büyük harfle yazılır ve bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Urfa'daki özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Bakalım. İnsanlar özgür yaşamalı tablosu. Arkadaşlar bakın, e, tablonun adı İnsanlar Özgür Yaşamalı. Tablonun T'si küçük olacak. O halde doğru seçeneğimiz ne olur arkadaşlar? B şıkkı olur. Peki geldik bir diğer soruya. Ne diyor? Yer yön zarfı kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Neydi? İçeri, dışarı, ileri, geri değil mi? Peki bakalım var mı? Karşı bu geri. Bak buradaki geri sözcüğü değil mi? A şıkkı gider mi? Gitti. İsim tamlamasını belirten sıfat tamlaması sıfat vardır. Şimdi eğer arkadaşlar bunu söylüyorsa sizden belirtisiz isim tamlamasını istiyor. <clears throat> Tamam. Bakalım Osmanlı orduları, Birinci Dünya Savaşı. Ne savaşı? Dünya Savaşı. E, hangi Dünya Savaşı? Birinci Dünya Savaşı. O halde B seçeneği gider mi? İşaret zamiri var diyor. Bakalım arkadaşlar bunu, şunu, onu değil mi? Burada, şurada, orada. Bakalım var mı? Ee, hayır arkadaşlar bu yok. E, işaret sıfatı var mı? Evet arkadaşlar bak buradaki bu sözcüğü hangi cephe? Bu cephe gider. Edat kullanılmıştır diyor. Bakalım var mı arkadaşlar? A kadar nedir? Edattır. O halde bu da gitti. Bir diğer soruya geçelim hemen. Altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değil? Arkadaşlar giren, en, an sıfat fiil eki mi? Evet. A şıkkı gider mi? Gitti. İkiye bakalım. Bunun kökü yeter. Yeter olduğu için buradaki ince arkadaşlar zarf fiil olmaz. Bak buradaki olarak, erek, yarak zarf fiili, verilerek zarf fiili, dalgalanan, en, an arkadaşlar sıfat fiil. O halde doğru seçeneğimiz ne olacaktır? B şıkkı olur. Geldik bir diğer soruya. İkişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Arkadaşlar Siyasal Bilimler Dergisi. Derginin D'si küçük bak. Peki ikişerli bu yazıyla yazılmalı değil mi? Marmara Üniversitesi'nde kurum kuruluşlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. yüz bin rakamlar ayrı yazılır. Ee, Şanlıurfa semti küçük yazılır. O zaman sevgili arkadaşlar bak biz şununla şunu eledik. E, rakamlar bunu eledik. O zaman doğru seçeneğimiz ne olacaktır? C şıkkı olacaktır. Geldik bir diğerine, bilgi yanlışlığı yapılmıştır diyor. Türemiş sözcük hem iyelik hem iyelik hem de edat almıştır. Türemiş bir sözcük hem iyelik hem edat almıştır. Çok güzel. Arkadaşlar bakın yenmekten yenilgi, yenilgisi. Bak bu iyelik eki, bu da edattır arkadaşlar. Bitişik yazmışız. A seçeneği gider. Fiilden fiil yapma eki. E, yenmekten yenilmek. Evet bak almış değil mi? Birden çok sözcük kullanmış. Vermekten verilmek. Evet B şıkkı da gider.
Birleşik yapılı bir sözcük hem yapım eki, yapım eki alarak adlaşmıştır. Tamam, bu kalsın bir. Basit türemiş bileşik sözcükler vardır. Bak, baştan başarısız türemiş, e, ara basit. Arkadaşlar ara vermek daha doğrusu deyim ve birleşik bir sözcük değil mi? Sondan sonuçlanmak türemiş. Bu gitti. İlgi ekini almış sözcük sıfat olarak kullanılmıştır. Yani ki ekinden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. Deki daki şeklinde kullanılmalı. Bakalım var mı? Ee, Anadolu'daki işgal. O zaman arkadaşlar bu var. O halde bizim doğru seçeneğimiz ne olur? C şıkkı olur değil mi? Devam edelim. Altı çizili olan sözcüklerin herhangi bir ses olayı yoktur. Güzel bir soru. Arkadaşlar bunun sözcüğü tabışkan olduğu için ünsüz düşmesi var. A şıkkı gider. Öğrenmekten öğrenici ünlü düşmesi var. Sıcaktan ısı ünlü düşmesi var. Etmekten etki arkadaşlar ünsüz benzeşmesi var. Öyleyse cevabımız ne olur? E şıkkı olur. Hmm, dolaylı tümleç içinde sıfat tamlaması vardır diyor. Bakalım durum zarfına yer verilmemiştir. İzmir. Yükleminde birden yüklemi birden çok sözcükten oluşmuştur. E, misyona sahip olmak. Evet arkadaşlar birden çok sözcük. Bu gider. Zarf tümlecinde ne diyor? Dolaylı tümlecinde sıfat tamlaması vardır. İzmir özne mi? Milli mücadelenin başlangıç ve bitiş noktasında yer alan bir şehir olarak. E, tamam. Zarf tümleci. Milli mücadelenin bitiş noktası. Bak burada zincirleme isim tamlaması var. Bu gider. E, isim arkadaşlar yüklemi türüne göre isimdir. Evet. Ve bakalım yer alan fiilimsi olduğu için e, ne yüklemi türüne göre isim, yapısına göre basittir. Arkadaşlar yapısına göre birleşiktir. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? E, gitti. Cevabımız C şıkkı olur. Ve arkadaşlar dokuzuncu denemede sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.